Mesela bak bugün tahliye verdiği için tutuklanan hakimin eşi de görev yaptığı yerde işten alınmış. Mesela bunlar normal gelişmeler değil. Bunlar ne geçinecek bu insanlar? Yani bu bilinç altında insanlarda çok olumsuz etki yapar, zannedildiği gibi olmaz. Yani tamam belki hakikaten suçu işlemiş olabilirler. Ama bir gün bu insana tahliye verecek bir hakim çıkacaktır herhalde. Ya bir şekilde çıkacak bunlar eninde sonunda yani. E nasıl adam tahliye kararı versin? Ya bu Ergenekoncu falan yargılandılar. Allah'ım 5 yıl sonra bunlar bırakıldı. E şimdi bunlar da bırakılması gerekecek. Adam korkar ya. Ya bu kadar üstüne gitmeye olmaz. Bir tahliye kararı verdiyse veyahut başka türlü bir karar verirse buna Yargıtay baksın.
Evet.
Bu vicdanları daha rahatlatır. Bir de bu ailesini, çoluğunu, çocuğunu mağdur etmek falan bunlar normal görünmüyor bana. Yani eşinin ne suçu var ya? Eşini niye alıyorsun görevden?
Doktor eşi de.
Ne kadar ayıp ya. Ne yapsın bu kadın? Nasıl bakacak çoluğuna, çocuğuna? Değil mi?
Evet.
Bir acayip durum olmuş oluyor. Bu yani ellerine sağlık diyen de olur da ama ellerine sağlık demeyen daha çok olur, ben söyleyeyim. Yani bu hanımın mesela görevinden alınması çok acı bir olay. Hakim tutuklanmış, şey tamam, mahkeme kararına saygılı, bir şey dediğimiz yok. Üst mahkemeye itiraz imkan olması lazım. Üst mahkemeye itiraz çok önemli. Efendim, yahut işte Anayasa Mahkemesi'ne itiraz hakkı olması lazım. Bunlar varsa tamamdır. Yani meydana gelen olaylara biz hukuk gözü içerisine bakarız. Hukuka uygundur deriz. Çünkü üst mahkeme itiraz edilebiliyorsa, değil mi? Anayasa Mahkemesi'ne itiraz edilebiliyorsa tamamdır. Yani karısına yapılan uygulama çok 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 ayıp. Bunu derhal düzeltsinler. Yani bu bilinç altında insanlarda öfke meydana getirir. Zannedildiği gibi olmaz. Yani kaş yapayım derken göz çıkartmamak lazım. Tabii ben mahkeme dosyalarının durumunu falan bilmiyorum yani tahminen söylüyorum. Ama hanımıyla ilgili uygulamanın çok ayıp olduğunu düşünüyorum. Çok çok ayıp. Hiç yakışmamış. Ya çocuklarını cezalandırmış oluyorsun. Ya karısı, ya kadın cezalandırılır mı ya? Ne yapsın kadın ya? Ne yapması gerekiyor?
Suçun şahsiliği.
Ya iş mi böyle bir şey olur mu ya? Adam tabii suçun şahsiliği prensibi vardır. Hakimi tutuklamışsın tamam. Ama hanımına niye?